Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Shutdown'da konser sırasında kızların gerçek sesleri sızdırıldı ve sosyal medyada paylaşıldı. Gerçek sesleri duyan birçok kişi kandırıldık falan dediler ve kızların sesini beğenmediler. O videoyu hep birlikte izleyelim.
When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. It's black and it's pink once the sundown. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it. Keep watching me shut it down. Nah, you don't wanna be on my best side, that's right, I'm sliding through. But you wanna be, don't wanna be me, me three if I was you. Been around the world, pearls on the door, V V S is me and my uh.
Blackpink'e bu tarz kötü yorumlar yapanlar şaka mı? Kızlar dans ederken zaten nefes nefese kalıyorlar ve şarkıyı nasıl söyleyebilsinler ki tam olarak? Ve dans etmelerine rağmen bence hala gayet çok güzel söylüyorlar. Sadece dediğim gibi biraz nefes nefese kalıyorlar. O da çok normal bir şey. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.